Merhaba, İzmir Devlet Klasik Türk Müziği Korosu ses sanatçısı Gökçe Eriş ben. Öncelikle Dünya Ses Günümüzü kutluyorum. Ee, bugünü keşke sahnelerde güzel namelerle seslenerek kutlayabilseydik. Sağ olsun pandemi bize e, ne kadar kıymetli şeyleri yaşadığımızı anlattı, öğretti. Bu dönemde e, sahnede olamamak, sesimizi kullanamamak, seslenememek, o adrenalini alamamak, e, sahneden e, aldığımız o keyfi yaşayamamanın insana verdiği atıllığı, psikolojik etkisini öyle güzel hissetti ki bunun yanı sıra tabii ki ekonomik olarak çok etkilendik. Ama ben kendi adıma düzenli şekilde ses egzersizlerini yapıp sahneye her an hazır olma halini yaşarken bu dinamizmi kaybettim. Öncelikle kilo aldım, egzersizlerimi yapmıyorum, atıl hissediyorum. Bunların hepsi beni çok olumsuz etkiledi. Umarım bugünler geride kalır. Sağlıkla tekrar bir arada seyircilerimizle birlikte oluruz. Teşekkür ederim.
Fiziksel olarak e, sanatçı bir kere her şeyden önce çok e, herkes gibi sosyal varlıktır ama e, sahnede olduğu için e, örnek kişiliktir. Dolayısıyla e, özel yaşam, yaşantısından e, giyimine, kuşamına kadar her şeyiyle dikkat etmek durumundadır. E, bu süreç bizi maalesef bunlardan da mahrum etti. E, malum hepimiz evlere kapandık bu süreçte. E, bir takım işlerimizi sağlıklı yapamadık, performanslarımızı yapamadık. Onun için e, fiziksel olarak da açıkçası etkilendik. O e, dikkat ettiğimiz yemelerimiz, içmelerimiz e, hem de fiziki olarak e, çok fazla hareket kabiliyetimiz olmadı. Bunun için e, işte bir takım e, inşallah e, dua ediyoruz. Bu pandemi salgın süreci en kısa zamanda e, geçer, biter. E, dualarımız onun için. E, tabii ki sanatçılar meslek olarak kendilerine, e, kariyerlerine e, icracılık, sanatçılığı e, seçmişler. E, sanat da tabii ki sahnede e, performans göstererek, insanlara ulaşarak, e, bir şekilde sanatını gerçekleştirerek olabiliyor. Bunlar nelerdir? E, konserlerdir, efendim bir takım etkinliklerdir, özel davetlerde yapılan performanslardır. E, bunların hepsinden mahrum kaldık.
Maddiyatla ilgili kısmından başlamak gerekirse bütün dünyada, bütün meslek kollarında olduğu gibi tabii ki biz de bu sorunu yaşıyoruz ciddi anlamda. E, fiziksel kısmına gelirsek e, zannediyorum ki kondisyonumda bir düşüş yok diyecek kimse yoktur. E, çünkü evde çalışmak, kendi kendinize çalışmak, e, bir ansamblla ya da bir piyano eşliğinde çalışmak ya da bir orkestrayla sahnede yer almak gibi olmuyor. Bu sizin hem motivasyonunuzu hem gerçekten kondisyonunuzu zorlayan bir şey. Ee, onun dışında psikolojik olarak da tabii ki biz e, ruhsal olarak e, gerçekten seyirciden beslenen, provalardaki aldığımız hazdan beslenen, e, o bir hedef belirleyip kendimize ona ulaşmanın verdiği mutlulukla beslenen insanlarız. Bundan da yoksun kaldık. Umuyorum en kısa zamanda bu kötü günler geçecek ve biz sahnelerimize kavuşacağız.
Merhabalar, ben Sedat Yavaş, T R T İzmir Radyosu saz sanatçısıyım. Pandemi koşullarından dolayı uzunca bir süredir sahne performansları gerçekleştiremiyoruz. Hepimizin bildiği gibi bir sanatçı ve bir müzisyenin olmazsa olmazı sahnelerdir. Sahneler bizim maddi manevi anlamda kendimizi bulduğumuz ve tamamladığımız alanlardır. Bu yoksunluk bizde kronik mutsuzluk gibi, depresyon gibi sıkıntılara yol açıyor. Uzun vadede belki obezite gibi sıkıntılarla karşı karşıya kalacağız. Çünkü e, sahneler bizim ciddi enerji harcadığımız alanlar ve biz artık eskiye nazaran bu enerjiyi harcamadığımızdan dolayı e, mutsuzluğun ve depresyonun da e, buna eşlik etmesiyle beraber e, obezite gibi sağlık sorunlarıyla e, karşı karşıya kalabileceğimizi düşünüyorum. Maddi anlamda zaten e, alım gücümüzün eskiye nazaran çok daha aşağılarda olduğunu net ifade edebilirim. Çünkü sahnelerden ciddi anlamda e, maddi gelir sağlayan bir meslek grubuyuz bizler. E, dolayısıyla pandemi süreci bizde e, beraberinde daha birçok olumsuzluğu getirdi ve getirecek diye sözlerimi tamamlamış olayım.
Merhaba, ben Emre. Türk Musikisi Devlet Konservatuarı Ses Eğitim Bölümü öğrencisiyim. Müzik benim hayatım. Ben hayatımı müzik yaparak sahnelerden kazanıyordum. Covid on dokuz sahnelerimizi bizden aldığı gibi hayatımızı da bizden çaldı. Hem fiziki anlamda, hem maddi anlamda, hem psikolojik anlamda çok büyük yıprandık. Ben eee, seksen üç kilodan altmış beş kiloya düştüm. Tamamen stres, sıkıntı, maddi anlamda Geçimimi sağlayamaz oldum. Aynı zamanda sahne bizim için sadece bir gelir kapısı değildi. Sahneler bizim için aynı zamanda bir okuldu. Bizler okuldan öğrendiğimiz şeyleri sahnelerde uyguluyorduk. Bu kötü günlerden bir an evvel kurtulmak dileğiyle.
Biz e, müzik yapıyoruz ve gönülden yapıyoruz bu işi. E, psikolojik olarak bir kere ruhumuzu daralttı. O kesin bir şey yani. Bayağı bu süreçte evlere tıkıldık ve insanlarla buluşamadık. Bizim işimiz sosyal bir iş. İnsanlarla iletişim halinde olan bir iş. E tabii bu bizi e, o kalabalık ortamdan bir anda böyle evimize takılınca ruhen bayağı psikolojik olarak bizi kötü bir hale soktu. Maddi boyutunu zaten hiç söylemiyorum. Ben yıllardır, on senedir mekanlarda çalıyorum. Ya sadece bu işten para kazanıyorum. Olmaması tabii bizi maddi olarak inanılmaz sarstı.
Fiziki olarak peki bir etkisi oldu mu sende bunun?
Fiziki olarak kilo aldık <laughs> bu süreçte haliyle. E, evlerdeyiz dediğimiz gibi. Biraz kilo aldık. Belki de biraz yaşlandırmıştır, bilmiyoruz. O sıkıntılı süreç yüzümüze de belki çizgi olarak yansımıştır. Bilmiyorum, olabilir yani.